Mahva da gitti zaten. İşi bana kilitledi. Aşağıda da Mahva'nın Passat'ı var. Lahır bu. Nereden geliyor lan o ses? La Daniel sen Passat'a nasıl Passat dersin? Lan adam konuşunca jenerik müziği giriyor. Aşiretimize, töremize vurulan bir lekedir ulan. Mahva vallahi yanlışlıkla oldu Mahva, bilmiyordum Mahva. Töremiz gereği bunun cezası ölümdür. Lan ne oluyor lan, bir Passat dedik diye bunlar mı oldu ya? Allah yarabbim yarabbim. Ağam konuşacak, ayağa kalkın iyilikle. Vay anasını arkadaş, bu aşiretçi de baya teferruatlı oluyor. Bekliyorum ha. Aşağıdaki Passat'ı görüyorsan. Görüyorum ha. Ha şimdi o Passat'ı alıysan İstanbul'lara gidiysen. Tamam ağam, giderim İstanbul'lara. Başımı alır giderim. Orada da bizim inşaatın işleme vardır lan. Vardır ha, vardır. Oraya da katılıysan o işi de bağlamadan buraya dönmüşsen he. Ağam sıkma ağam, ağam nerede? Ağam kayıptan konuşuyor ama. Sus birader yüz. Ağalar kayıptan konuşur. Niye böyle bir maddem var ama? <laughs> Neyse neyse ben kendim vurduracağım arkadaş. İstanbul'larda da Passat'ı koruysan ha. Passat'ın başına bir şey gelirse vallahi alırım kelleni ha. Gelmez gelmez, Passat'ın başına hiçbir şey gelmez. Allah'ım yarabbim.
Lan. Oh, elhamdülillah.
Bak hala duruyor. Hemen gidiyorsun lan. Gidiyorum ağam, ne durması, gidiyorum. Aa, aa! Aşağı düştüm. Bismillahirrahmanirrahim. Nereden çıkılıyor buradan ya? Çıkış yok lan. Ne böyle? Şuradan tırmanalım maymun gibi. Ua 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 ua. Ay bu nedir arkadaş, şu Passat'a binelim de. Passat'tır o ha. Tamam Passat olsun ya. Bu da nasıl söylüyor? Passat Passat, Allah kahretsin. Mahua her konuşmasında böyle arkadan bir kadın bağırıyor. Velele velele. Üstü de cam tavanmış ha. Ne bu ya? Highline mı? Highline'dır, Highline'dır he. Lan gittik, Mahua hala konuşuyor. Bu nasıl Mahua ya? Çok telepatik bir Mahua'mız var.
Ula Higlan! Ula Higlan! Lan Posat! Lan siyah cam tavanlı Posat!